Levent, ne oluyor? Bu içerideki adam kim?
Bak açıklayacağım. Aylin açıklayacağım.
Levent, üstündeki ne? Yoksa sen hemşire misin?
Aylin dur, açıklayacağım diyorum sana. Bak burada olmaz. Hastalar var. Gel benimle lütfen. Gel benimle. Gel benimle. Aylin gel.
Sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Sen bana yalan söyledin sen Levent. Sen bana doktorum dedin.
Tamam bak açıklayacağım bir saniye. Bağırma. Yalvarırım bak, hastane burası. Kötü bir niyetim yoktu zaten.
Bak sen, kötü niyetin yokmuşmuş. Ya sen bana kendini doktor diye tanıttın. Başkasının yerine geçtin sen. Sen bunun neresini açıklayacaksın Levent?
Tamam yaptım. Evet yaptım çünkü yapmak zorunda kaldım. Aylin. Aylin ben sana çok aşığım. Bak sana çok aşığım.
Aşıksan aşıksın Levent. Ben anlamıyorum ya. İnsanın aşık olunca yalan söylemesi mi gerekiyor? Yalanını haklı mı çıkartıyor yani senin aşık olman?
Ya hayır tabii ki öyle değil. Ama Aylin, hemşire olduğumu öğrenseydin bana bakmazdın, beni sevmezdin, anlıyor musun? Bundan korktum. Ayrıca baban ilişkimizi öğrense tasvip etmezdi. Seni görememekten, sana ulaşamamaktan korktum. Öyle işte. Özür dilerim.
Tamam. Babam konusunda haklı olabilirsin. Yani insanın böyle doktor deyince daha bir güvenesi geliyor. Ama bu senin beni kandırmış olman gerçeğini değiştirmiyor. Ben bunu kabul edemem.
Aylin. Haklıymışım demek ki bak. İşte ben de bundan korkuyordum.
Ya neden korkuyorsun ben anlamıyorum.
Al işte bak. Hemşire olduğumu öğrendin. Artık söylediklerime, duygularıma inanmıyorsun. Beni kendine layık görmüyorsun. Anlıyorum ama ben, anlıyorum.
Saçmalama Levent. Ben sana hemşire olduğum için kızmadım ki. Ben sadece bana yalan söylemiş olmana kızdım. Kırıldım. Ben senden böyle bir yalan beklemiyordum.
Sevgilim, özür dilerim. Ama bak ne yaptıysam ben seni çok sevdiğim için yaptım.
Levent.
Aylin, lütfen uzak durma böyle. Bak ben senin gözlerinin içine bakamazsam, saçlarına dokunamazsam, kokunu alamazsam yapamam. Affedecek misin beni? Hı?
Affettim, tamam.
Biliyordum.
<laughs> Dur deli.
Aylin, sen benim mucizemsin biliyor musun? Kollarımda yürümeye başladığın günü hatırlıyor musun? Biz seninle o anı birlikte paylaştık ya. İşte ben o gün kendi kendime dedim ki, hayatımın geri kalan kısmını bu kadınla geçireceğim dedim.
Levent.
Aylin.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.